Trenkwalder Çağrı ekibinin değerli liderleriyle etkin iletişim üzerine çalışıyoruz bugün. Six Seconds beyin profilleri üzerinden dizayn ettiğimiz duygusal zeka temelli bu eğitimde Trenkwalder'in değerli liderleriyle keyifli bir yolculuk yapıyoruz. Kendimizi tanımak, çevremizi tanımak bu profiller üzerinden daha etkin iletişim için önemli bir altyapı oluşturuyor. Bu altyapıyı uygulamalara dayalı, eğlenceli, öğrenmeyi kolaylaştıran bir yöntemle keyif alarak çoğaltıyoruz. Güzel bir günü birlikte deneyimlemekten büyük mutluluk duyuyorum.
Benim adım Gizem. Trenkwalder sayesinde bugün bu eğitime katılma şansını buldum. Erdem Bey ile geçen eğitimimizde hani en önemlisi kendimizi tanıma şansımızı bulduk. Çok eğlenceli geçiyor öncelikle. Hani sadece oturup dinleyerek değil, aktivitelerle birbirimizi de önemlisi tanıyarak geçiyor eğitimimiz.
Erdem Bey bizi çok güzel motive etti ve iletişim kurallarını alakalı çok şey öğrendik. Bu ileride iş hayatıma çok faydalı olacağını düşünüyorum. Çok memnun kaldım o yüzden. Çok etkili bir eğitim olduğunu düşünüyorum.